Yardımcı Öğretmen kanalından herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Sevgili 2. sınıflar, bundan böyle artık sizlere de videolar atmaya başlayacağız. İlk videomuz olarak doğal sayılar, onluklar ve birlikler konusuyla karşınızdayız. Bizleri takip etmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bundan sonra sizlere yönelik de videolar atacağımızın bilgisini şimdiden veriyoruz sevgili öğrenciler. Şimdi hemen çalışmalarımıza başlayalım. Biliyorsunuz ki biz 1. sınıfta da yine sayıları saymayı öğrenmiştik. Hemen şimdi buradaki varlıkları sayarak çalışmamıza başlayalım. Çiçeklerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 tane çiçeğimiz varmış. Devam edelim. Dünyaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ve 27 tane bizim dünyamız varmış. Aslında bir tane dünyamız var ama tabii ki burada şekil üzerinden sayma yapıyoruz sadece. Hemen elmaları sayalım. Ben elmaları çok severim bu arada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Bu arada ben küçükken çok hızlı bir şekilde saymayı öğrenmiştim. Sizler de biliyorum ki çok hızlı saymayı biliyorsunuz. Hatta eskiden dışarıya çıkıp oyun oynadığımız zamanlarda, saklambaç oynadığımızda ne yapıyorduk? Ebe olan arkasını dönüp 100'e kadar sayıyordu, değil mi? Muhtemelen siz de çok hızlı sayacaksınızdır. Öncelikle istiyorsanız videoyu durdurup kendiniz saymayı deneyebilirsiniz ve sonrasında benimle birlikte kontrollerinizi de yapabilirsiniz. Hemen bir de tokaları sayalım son olarak. Ondan sonra diğer etkinliğimize geçelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. İsterseniz karıştırmamak adına siz yaptıklarınızın hepsini üstünü çizerek de söyleyebilirsiniz. Bu şekilde hiçbir şekilde karıştırmayacaksınız. Evet, sayıları saymayı hatırladık. Şimdi hemen bir diğer çalışmamıza devam edelim. Şimdi sayıların okunuşlarını ve yazılışlarını yapalım. 63. Hemen yazalım. 63. Tabii ki öncelikle kendiniz yapmaya çalışmayı unutmayın sevgili öğrenciler. Sonra benimle kontrol ediyorsunuz. 91. Hemen hızlı hızlı yapıyorum. Yarışabiliriz sizinle. 78, 66, 19. Sanırım yenildim. Birçoğunuz da beni geçmiş olabilir bu yarışmada. Ama bir dahakine daha iyi olacağımın size sözünü verebilirim. Evet, hemen devam edelim. Bu kez yazılışı verilen sayıların okunuşlarını yapacağız. Hemen rakamlarını yazalım. 27, 27, 56, 56. Hemen hızlanıyorum artık. 38, 85 ve 47. Gördüğünüz gibi yazılışı verilen sayılar ve okunuşları verilen sayıları yazdık sevgili öğrenciler. Bir diğer etkinliğimize geçiyoruz şimdi. Bugün bol bol sizinle etkinlik yapacağız ve bu şekilde birçok konuyla beraber sizinle işleyeceğiz. Sevgili öğrenciler, okumak çok eğlencelidir. Matematik dersi de çok eğlencelidir. Sizlerle birlikte bu dersleri eğlenceli bir şekilde yapmaya da devam edeceğiz. Şimdi bir diğer konumuza geçiyoruz. Basamak adı ve değeri. Hemen basamak adı ve değeri konusunu işlemeye başlayalım. 48 sayısının basamak değerini gösterelim diyor. Hemen gösterelim. Bakın bu 8 birlik yazdığı yer bizim birler basamağımız oluyor. Bas diye kısaltalım. Bu 4'ün yazdığı yerde bakın onluk diye de belirtmiş zaten. Burası da ne oluyor? Onlar basamağı oluyor. Birler basamağı ve onlar basamağı. Bizim birliklerimiz var böyle küçük küçük. O küçüklerden 8 tane yan yana koyacağız. Ve 4 tane uzun uzun böyle onluklarımız oluyor. Bu onluklardan da koyduğumuzda ne oluyormuş sayımız? 48 oluyormuş. Yine 13 sayısında da bir tane onluğumuz, 3 tane de birliğimiz oluyor. En sağdaki birler basamağı, birler basamağının B'sini yazdım buraya. Onun solundaki de onlar basamağı oluyor sevgili öğrenciler.
Hemen abaküsle birlikte çalışmalarımızı yapmaya devam edelim. Şimdi bakalım onluk ve birliklerimizde kaç tane boncuk var? Sayalım. Birlik boncuğumuzda 1, 2, 3 tane boncuğumuz var. Hemen yanına altına 3 yazalım. Buraya geçelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane boncuğumuz var. Dolayısıyla sayımızı ortaya çıkarmış olduk. Sayımız neymiş? 63. Hemen diğer boncukları da hızlı bir şekilde saymaya devam edelim. Burada bir boncuk var. Burada da 4 boncuk var. 41 boncuk olduğunu, yani daha doğrusu sayımızın 41 olduğunu söyleyebiliriz. Artık hızlanıyorum arkadaşlar. Sonra geride kaldığınız için üzülmeyin. Hemen hızlıca yapıyorum artık. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 95. Bizim sayımız 95'miş. Hemen buraya bakalım. Birlikte hiç boncuk koymamışız. Yazık bu birliğe. Ama onu böyle ne yapıyoruz? 0 yazarak ifade ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Onlukta da 7 tane boncuğumuz varmış. Boncuklarımızı saydık ve sayılarımızı oluşturduk. Bu sayımız da neymiş? 70'miş. Geçiyoruz bir başka etkinliğimize. Bu kez onluklarını ve birliklerini bizim ayırmamızı istiyor. Biraz önce kendisi örnek vermişti ya. Şimdi bizim yapmamızı istiyor. Hemen yapalım. Biliyoruz ki burası birler basamağıydı. Burası onlar basamağıydı. Kaç birlik varmış? 5 birlik varmış. Kaç tane onluk varmış? 4 tane onluk varmış. Hemen devam edelim. 2 birlik, 9 onluk, 7 birlik, 1 onluk, 8 birlik, 3 onluk, 6 birlik, 7 onluk karşımıza çıktı. Çok kolay bir etkinlikti. O yüzden çok hızlı bir şekilde yaptım. Ama dediğim gibi siz öncelikle durdurarak kendiniz yapmaya çalışınız. Geçiyorum bir başka etkinliğimize. Evet, onlukları ve birlikleri verilen sayıları bu kez yazmamız isteniyor. Biraz önceki etkinliğin tam tersini yapacağız. Hemen yapalım. Onluk ve birlik var. Şöyle iki tane çizgi çizelim. Birlik biliyorsunuz ne taraftaydı? Birler basamağı sağ tarafta. İlk başta başlayan basamağımız. Sonrasında da onluk geliyor. Birliği hemen altına yazalım. Birlik nedir? 8 birliğimiz varmış. 3 tane de onluğumuz varmış. Sayımız ne oldu? 38 oldu. Hatta bunu bloklarla da gösterebilirdik değil mi?
Evet, geçelim bir başka sorumuza. Onluk ve birlik. Hemen çizgimizi çizdik. Birler basamağı bakın burada yine 5 birlik, 6 onluk. Devam edelim. Yine iki çizgi atalım. İki basamağımız olduğu için. Birlik yine bakın nerede? Burada 3 birlik varmış. 3 yazalım. 4 onluk varmış. 4'ümüzü buraya ekleyelim. 7 birlik 1 onluk. Hemen bakalım. Bu kez tersten vermiş bakın. Çok dikkatli olun. Burada birlik ve onluğun yerlerini değiştirmiş. O yüzden çok dikkatli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Birlik bakın 7 taneymiş. Birler basamağını 7 yazacağız. Onlukta bir taneymiş. Bakın burada biraz bize bir tuzak kurmuş, gördünüz mü? Öncesinde hep onlukları başta yazıyordu. Ama bu kez birliği yazmış öncesinde. Dolayısıyla biz bu tuzağa düşmeyiz diyoruz ve biz bunu da başardık diyebiliriz. Hadi bakalım son olarak. Yine burada aynı tuzağı kurmaya çalışmış ama biz yine de bu tuzağa düşmeyeceğiz değil mi? Onluk yazmış, birlik yazmış. Birliğimizi önce yazalım ve ardından onluğumuzu da buraya yazalım. Sayımız 24'tür diyelim. Oldukça kolay bir etkinlikti. Eminim hepiniz bu soruyu da çok kolaylıkla yapmışsınızdır. Evet, hemen geçelim son etkinliğimize. Sizlerden ayrıldığım için inanın çok üzülüyorum. Çok eğlenceli bir ders yaptık. Şimdi hemen son etkinliğimizde yaparak sizlerle vedalaşacağız. Evet, şimdi çalışmamıza başlayalım. Sayı bloklarını boyamamız gerekiyor. 36. Yani kaç tane onluk blok var? 3 tane onluk bloğumuz var. Hemen başka bir kalemle gösterelim onu. Ve 6 tane birlik bloğumuz var. Bakın bu küçükleri birlik olarak. Bakın bir tane olduğu için birlik. Bunlar bakın onar onar gitmiş. O zaman bunları da onluk olarak değerlendireceğiz. Kaç tane onluk boyayacağız? 3 tane. Hemen boyuyorum. 1, 2, 3. 3 tane onluğumu hemen gördüğünüz gibi boyadım. Bunu ne yapacağız? Bu boyanmayacak. Bizim 3 tane onluk boyamamız gerekiyordu. 1, 2 ve 3 tane onluğumuzu boyadık. Şimdi hemen birliklerimi boyamaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın burada da bir tane birlik boyanmamış bir şekilde kaldı sevgili öğrenciler. Son etkinliğimiz 4 tane bu kez onluk boyayacağız. Hemen boyayalım. 1, 2, 3 ve 4. Onlukların hepsini boyadık bu kez. Son olarak ne yapıyoruz? 3 tane birlik boyuyoruz. 1, 2, 3. Bakın burada boyanmayan birlikler kaldı. Evet sevgili öğrenciler, son çalışmamızda sizlerle birlikte yapmış bulunmaktayız. Bir dahaki ders videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Aileniz de Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmasınlar. Buradan da bizimle iletişime geçebilirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.